Herkese merhabalar. Ben Mesut Geç. Bu videomda sizlere Sarı Benekli Öküz hikayesini anlatacağım. Ders alınması gereken ve herkese anlatılması gereken bir hikaye. Bir gün ormanların birinde sayıca bol miktarda bir öküz sürüsü yaşıyormuş. Oradaki hem etrafa hakim ve çok güçlü hayvanlarmış. Güzel bir şekilde yaşamlarına devam ederlerken bir gün bir aslan sürüsü çıka gelmiş ve onları tehdit etmeye başlamış. Onlara saldırmaya başlamışlar, güçlerini ellerinden almaya başlamışlar ve gitgide sayılarını azaltmaya başlamışlar. Tabi bu durum öküzlerin artık karşılık vermesine sebep olmuş ve gel zaman git zaman artık aslanlar onlara saldıramaz olmuşlar. Aslanlar bu durumdan rahatsız olup başka bir ormana gideceklerken içlerinden bir tane aslan çıkmış ve lider aslana demiş ki: "Durun lider aslan, bana bir gün verin. Bu verdiğiniz günün sonucunda biz öküzlerin hepsini yiyeceğiz ve artık buraların kralı tekrar biz olacağız." Derken lider aslanın bu durum hoşuna gitmiş ve denemek istemiş. Tamam demiş bizim aslana. Yarın sana bir gün boyunca mühlet. Bakalım bu söylediğini yapabilecek misin? Bizim kurnaz aslan yanına birkaç tane aslanı almış ve öküzlerin diyarına çıkmış gitmiş. Öküzler onu görünce hemen saldırmaya başlayacakken durun demiş bizim aslan, bizim kurnaz aslan. Biz saldırmak istemiyoruz, sizinle savaşmak istemiyoruz. Sadece liderinizle görüşmek istiyoruz. Liderin karşısına alıyorlar onları ve bizim kurnaz aslan dökülmeye başlıyor. Diyor ki biz aslında size saldırmak istemiyoruz. Ama bizim lider aslanımız var. Ve o bazı şeyleri taktı mı takıyor. Ve şu anda da işte sizin içinizde bir tane sarı benekli öküz var. Ona takmış durumda. Eğer bize sarı benekli öküzü verirseniz biz onu lider aslana götürürüz. Ve bir daha asla size saldırmayız. Tabii herkes heyecanlanıyor birden. Verelim gitsin, sarı benekli öküzden kurtulalım, en azından savaş bitsin, rahat rahat yaşayalım çoluklarımıza çocuklarımıza derken lider öküz de bunu mantıklı buluyor. Aralarından sadece bilgi öküz diyor ki hayır, böyle bir karar olamaz, işte ben bunu mantıklı bulmuyorum, durun. Ama ne yazık ki çoğunluk öyle dediği için ne yazık ki sarı benekli öküzü alıyorlar aslanlar ve götürüyorlar. Aradan normalde bir haftada bir saldırıyorlarsa 10 gün 15 gün geçiyor ve bir daha geliyorlar bizim aslanlar. Diyorlar ki gördünüz mü, size artık saldırmıyoruz. Ama bizim lider aslan bu sefer de sizin aranızda bir uzun kuyruklu öküz var. Ona takmış kafayı. Eğer onu da alıp götürürsek söz veriyoruz bir daha olmayacak. Derken bu 3. aslan, 5. aslan, araya tabi zamanlar girerek 10. aslan, 15 olmayacak derken bir bakıyorlar öyle bir hal alıyor ki artık aslanlar öküzlerin yanına bile gitmiyor. Öküzler onlar gelmesin diye iki tane öküzü belli bir zaman aralığıyla göndermeye başlıyor. Tabi hal böyle olunca öküz sayısı giderek azalıyor ve öküzler güçsüzleşmeye başlıyor. Aslanlar ise tam tersi sayıları artıyor ve güçleniyorlar. Derken Öküzler artık orada duramaz hale geliyorlar. Çünkü eğer biraz daha dururlarsa orada nesilleri tükenecek. Ve gitme kararı alıyorlar. Orada içlerinden bir tanesi lider öküzün yanına gidiyor. Diyor ki ya lider öküz, ne oldu da biz bu savaşı kaybettik? Biz sayıca çok daha fazlaydık, güçlüydük, tam da onları yenmeye başlamıştık. Ne oldu da biz yenildik? Bizim lider öküz gözleri dolmuş, sesi titrek, ağlamaklı bir sesle diyor ki biz o sarı benekli öküzü verdiğimiz gün bu savaşı zaten kaybettik deyip toplanıp gidiyorlar. Şimdi bu hikayede çok fazla sonuç çıkarılabilir. Ama benim dikkatini çekmek istediğim bir konu var. Bu konuyla bir yorum yapmak istiyorum. O da şu. Şimdi sarı benekli öküz hikayesi hayatımızın her yerinde. Bu bazen erken uyanmak olabilir. Bazen bir işte başarı göstermek olabilir. Ama dikkatinizi çekmemi istediğim konu şu. Bu hikayede öküz veya aslan tarafında olmak bizim elimizde. Yani sabah erken mi kalkmak istiyoruz? Örneğin normalde sürekli saat 10'da kalkıyoruz ama saat 6'da bu sefer hayatımıza devam etmek istiyoruz. Saat 6'da kalkalım istiyoruz. Ama bunu alarm kurup bir günde değiştiremiyoruz. Tıpkı sarı benekli öküz hikayesinde olduğu gibi bu öküzleri birer birer almalıyız. 10'da mı kalkıyorsun? Önce 9.45, 9.30, 9.15, 9 diye bunu öküz ala ala yapabiliriz. Veya bir işte başarılı değilsin. Olsun, küçük küçük başarılar yapmaya çalış. Küçük küçük okuyacağın bir kitap, bir video, yapacağın bir eylem ister istemez yavaş yavaş o öküzleri senin almanı sağlar ve bu seni çok daha ileriye taşır. Bunun örnekleri bitmez ama umarım dikkatinizi bu tarafa çekmek istediğim için bunu umarım başarmışımdır. Bu hikayede aklınıza gelebilecek her şeyde sarı öküz vermeyi de sarı öküz almayı da sürekli hatırlayalım diyorum. Başka bir hikayede görüşmek üzere.